Çok güzel kar yağıyor.
Hadi gidelim, kardan adam yapalım.
Beşinciyi daha bu sabah yaptık Can.
Doğru.
Kartopu oynasak?
Yine mi? Ozmo, Ozmo, Ozmo!
Ozmo, Ozmo, Ozmo!
Hoş geldin Ozmo.
Hoş bulduk. Hazır mısınız arkadaşlar?
Neye hazırız Ozmo?
Yılbaşı kızak yarışması.
Muhteşem! Hadi hemen gidip kayıt olalım.
İyi ama bizim kızağımız yok ki.
Zeyno doğru söylüyor. Kızağımız yok. Arkadaşlar, artık yarışa hazırız.
<laughs> Kızak.
Evet sayın seyirciler, geleneksel yılbaşı kızak yarışmasına hoş geldiniz. Bu yılda çok çekişmeli bir yarış olacak. Yarışmacılarımız şu anda başlangıç çizgisinde heyecanla yarışmayı bekliyorlar.
A rotası ve B rotası arasında seçmemiz gerekiyor. Biraz daha uzun bile gözükse güvenli yoldan, yani A rotasından gitmeliyiz. A rotasının yönlerini takip edersek önce sol, sonra sağ ve en son yine sol yapacağız. Hadi arkadaşlar, kızağımıza gidelim. Bu yarışı kazanacağız.
<laughs> Doğru yolu bulabilecek misiniz bakalım? <laughs>
Bence yarışmacılarımızı daha fazla bekletmeyelim ve hep beraber sayalım. 1,
Hazırsınız değil mi arkadaşlar?
Hazırız Zeyno.
Ben de hazırım.
Ben de.
2
Hadi Kemgolar, ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. <laughs>
ve 3.
Hadi arkadaşlar gidelim.
Zomzoro.
Kızağımızı bağlamış.
Halatı çözdüm arkadaşlar.
Vazgeçmek yok. Hadi.
O zaman yarış başlasın.
Önce sol.
Çok eğlenceli.
Dikkatli ol Zeyno.
Şimdi sağ.
Evet sayın seyirciler, yarış heyecanla devam ediyor. Birazdan birinciyi göreceğiz. Heyecanlı mısınız?
Bu yarışı asla bitiremeyeceksiniz. Ben kazanacağım, ben.
Ben.
Bu taraftan, sağdan.
Hadi Zeyno, ne bekliyorsun?
Geç kalıyoruz Zeyno.
Arkadaşlar, pankartta sol, sağ, sol diyordu. Yani şimdi sola dönmemiz gerek.
Yanlış hatırlıyor olabilir misin Zeyno? Baksana, işaret sağ tarafı gösteriyor.
Şuna bakın arkadaşlar.
Zomzoro tabelaların yönünü değiştirmiş.
Sol taraftan gidiyoruz.
Kazanıyoruz, kazanıyoruz. Yaşasın. <laughs>
Evet arkadaşlar, galiba kazanan belli oldu. Zomzoro ve... Bir dakika, ikinci bir kızak görüyorum.
Hadi çocuklar, yapabilirsiniz.
Kazanıyorum. Aa, siz vazgeçmediniz demek ha? Kemgolar, hadi. Daha büyük atın, daha büyük.
Ne yapacağız arkadaşlar?
Sakin olun. Sadece yarışa odaklanın. Çok az kaldı. Başaracağız.
Ha? Verin şunu bana bakayım. Sizi beceriksizler. Hı? Şimdi karlar altında kalacaksınız. Size gününüzü göstereceğim. Aa, olamaz. Ah, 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 ah. Hayır. Yarışı biz kazanacağız. Oh!
Ve kazanan Ozmo ve arkadaşları.
3, 2,
3, 2, 1. Yaşasın! Yeni yıla girdik. Yeni yılımız kutlu olsun.
yeni yıl kutlu olsun.
İyi seneler anne, iyi seneler baba.
Ozmo, Ozmo, Ozmo!